Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, Sahih-i Buhari'den Peygamber aleyhisselamlara dair hadisler kitabına kadar gelmiştik. Ve peygamberlerden de epey hadis okumuştuk. Ve Eyüp aleyhisselamla ilgili hadisteydi sıra. 3391 numaralı hadis. Ebu Hüreyre'den rivayete göre Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Eyüp Aleyhisselam çıplak olarak yıkanmaktayken üzerine altından çekirgeler yağdı. O da elbisesini doldurmaya koyulunca Rabbi şöyle seslendi. Ey Eyüp, şu gördüğün duruma ihtiyacın olmayacak kadar sana varlık vermedim mi? Rabbimiz Teala varlık vermişti, sonra almıştı, hastalık vermişti, sonra sağlık vermişti. Varlığını da tekrar iade etmişti. Şimdi de çekirgeler, altından çekirgeler üzerine gelince Rabbim de niye bu kadar işte hemen açtın topluyorsun dedi. Eyüp Aleyhisselam da buyurdular ki öyledir Rabbim, fakat senin bereketinden de ben müstahni kalamam. Sen bana bereket verdin. Sen bana nimet verdin. Benim nasıl senin nimetine ihtiyacım yok diyebilirim ki? Müslüman her zaman Rabbine muhtaçtır ve Rabbinin bereketinden de müstahni olamaz, sevinir ve Rabbi ne kadar ne vermişse onun karşılığında da hamd etmeye çalışır, kul olmaya çalışır. 3392 numaralı hadis Sahih-i Buhari Peygamberler Kitabı ve Ayşe annemiz şöyle der. Nebi Aleyhisselatü Vesselam Hatice'nin yanına kalbi titreyerek geri döndü. Hatice onu alıp Varaka bin Nevfel'in yanına götürdü. Varaka Hristiyanlığa girmiş ve İncil'i Arapça olarak okuyan birisiydi. Varaka ne görüyorsun diye sordu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da olayı, yani vahyin ilk geldiği anı, Alak suresinin ilk 5 ayetinin geldiği olayı, o Hira mağarasındaki olayı anlatınca Varaka dedi ki bu Allah'ın Musa'ya indirdiği namustur. Yani melek Cibril Emin'dir. Eğer senin gününe erişirsem olanca gücümle sana yardım edeceğim. Demek ki Rabbimiz Teala Musa Aleyhisselam'a gönderdiği namusu, yani Cibril Emin'i Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de göndermiş.
3393 numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Peygamberler Kitabı. Malik bin Sasa'dan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine İsra gecesini anlattı. Nihayet 5. semaya geldi. Orada Harun aleyhisselam ile karşılaştı. Cebrail aleyhisselam bu Harun'dur dedi. Ona selam ver diye de ilave etti ve selam verdim diyor ben de Muhammed aleyhisselam. Selamımı aldı. Sonra da Salih kardeşe ve Salih Nebi'ye merhaba dedi. Merhaben bil ehi salih, merhaben, merhaben bin nebiyyi salih dedi Harun aleyhisselam. Demek ki Miraç'ta Harun aleyhisselamla Muhammed aleyhisselatü vesselam 5. kat semada görüştüler. 3394 numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Peygamber aleyhisselamlarla ilgili kitap. Ebu Hüreyre dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İsra'ya götürüldüğüm gece Musa'yı gördüm. Sanki Yemenli Şenuellerden bir adammış gibi uzun boylu, balık etinde saçlarını yağlamış olarak gördüm. İsa'yı da gördüm. O da orta boylu, kırmızıya yakın tenli, hamamdan çıkmış birisi gibi idi. Ben ise İbrahim'in soyundan gelenler arasında ona en çok benzeyen kişiyim. Daha sonra bana birisinde süt, diğerinde şarap bulunan iki kap getirildi. Cibril bana istediğim birisini iç dedi. Ben de sütü alıp içtim. Fıtratı aldım. Allah'ın istediği yaratılıştaki yasayı, dini seçtin denildi ama eğer şarabı almış olsaydın ümmetin azacaktı diye de ilave etti Cibril Emin. 3395 numaralı hadis Sahih-i Buhari, Peygamberler Kitabı. Nebi Aleyhisselam'ın amcasının oğlundan ki o İbn Abbas'tır. Nebi Aleyhisselam'dan şöyle rivayet eder. Hiçbir kulun ben Metta oğlu Yunus'tan hayırlıyım dememesi gerekir. Böyle diyerek onu babasına nispet etmiş oldu. Hiçbir kulun ben Metta oğlu Yunus'tan hayırlıyım dememesi gerekir. Böyle diyerek onu babasına nispet etmiş oldu. 3396 numaralı hadis Sahih-i Buhari, Peygamberler Kitabı. Nebi Aleyhisselam İsra'ya götürüldüğü geceyi söz konusu ederek dedi ki, Musa esmer tenli, uzunca boylu olup Şenuellilerden bir adam gibiydi. Devamla da buyurdu ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, İsa'da saçları dalgalı ve orta boylu idi. Cehennemin bekçisi Malik'i de Deccal'i de söz konusu etti diyor o hadislerinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam.
3397 numaralı hadis yine İbn Abbas'tan. Nebi Aleyhisselam Medine'ye geldiğinde onların bir gün, yani Aşura günü oruç tuttuklarını gördü. Kimlerin? Yahudilerin. Bu büyük bir gündür dediler. Bu Allah'ın Musa'yı kurtardığı, Firavun ailesinin hanedanının saltanatının ise suda boğulduğu bir gündür. Bu sebeple Musa Aleyhisselam Allah'a şükür olsun diye oruç tutmuştur. Allah Resulü dedi ki bunlara karşılık, ben Musa'ya onlardan daha yakınım. Yani Yahudilerden. O günü oruç tuttu ve oruç tutulmasını emretti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gerçekten Musa Aleyhisselam'a daha yakın. Niye? O peygamber, o da peygamber. Peygamberler kardeştir. Bir, iki, Musa Aleyhisselam da Müslüman, Muhammed Aleyhisselam da Müslüman. Ama Yahudiler Müslüman değil. Yahudiler her ne kadar biz Musa'nın yolundan gidiyoruz deseler de, Tevrat'a inanıyoruz deseler de onlar Musa'yı da değiştirdiler, Tevrat'ı da değiştirdiler, İslam'ın dışına çıktılar, Yahudileştiler. Dolayısıyla Yahudilerin Musa Aleyhisselam'la ilgisi yoktur. Aynı şekilde Hristiyan dünya biz İsa Aleyhisselam'a inandık diyorlarsa da onların da İsa Aleyhisselam'la hiçbir ilgisi yoktur. İsa Aleyhisselam Müslümandır ve Hristiyanlar ise Müslüman değil, Hristiyandır. İşte kendilerini öyle diyorlar. 3398 numaralı hadis. Sahih-i Buhari Peygamberler Kitabı. Ebu Said'den Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdular. Kıyamet gününde insanlar baygın düşecekler. İlk ayılacak kişi ben olacağım. Bir de ne göreyim? Musa arşın ayaklarından birisini yakalamış duruyor. Bilemiyorum. Benden önce mi ayılmış yoksa Tur'daki baygınlığının karşılığı mı ona verilmiş olacak? Yani o bir daha bayılmayacak mı bilmiyorum diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve 3399 numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Peygamberler Kitabı, Ravi Ebu Hüreyre. Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdu. İsrail oğulları olmamış olsaydı et kokmazdı. Havva da olmamış olsaydı hiçbir kadın ebediyen kocasına hainlik etmezdi. Yani İsrailoğulları kendilerine gönderilen bıldırcın etini sakladılar ve etler kokmaya başladı. Allahu Teala insan neslini Havva anamızla Adem atamızdan değil de sadece Adem'i yarattığı gibi devam ettirseydi yaratmaya, o zaman kadın cinsi olmayacaktı ve kadın erkek arasında da sıkıntı olmayacaktı.
3400 numaralı hadis. Sahih-i Buhari, ana başlık Peygamberler Kitabı. İbn Abbas'tan rivayete göre kendisi El-Hur bin Kays el-Fezari ile Musa'nın arkadaşı hakkında tartıştı. İbn Abbas o Hızır'dır dedi. Yanlarından Übey bin Kâb geçti. İbn Abbas onu çağırarak dedi ki, ben ve bu arkadaşım Musa'nın nasıl kendisiyle karşılaşabileceğini sorduğu arkadaşı hakkında tartıştık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bu konuda bir şey dinledin mi? Übey evet dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittim. Musa aleyhisselam İsrail oğullarından ileri gelen bir grup ile birlikte bulunuyorken bir adam gelerek senden daha alim birisinin olduğunu biliyor musun diye sordu. Senden daha alim birisini biliyor musun? O da dedi ki hayır. Bunun üzerine Yüce Allah Musa'ya aksine kulumuz Hızır var diyerek ona vahyetti. Musa onunla nasıl görüşebileceğini sordu. Bu iş için ona alamet olarak balık verildi ve kendisine şöyle seslenildi. Balığı kaybettiğin takdirde geri dön. Onunla karşılaşacaksın, yani Hızır'la. Ondan dolayı denizde balığın peşini takip ediyordu. Beraberindeki genç de Musa'ya dedi ki, hani biz kayanın yanında dinlenmiştik ya, işte ben balığı orada unuttum. Onu sana söylemeyi de şeytandan başkası bana unutturmadı. Bunun üzerine Musa dedi ki, işte bu bizim aradığımızdı. Böylelikle izlerini takip ederek gerisin geriye döndüler ve Hızır Aleyhisselam'ı buldular. Ondan sonra da Yüce Allah'ın kitabında anlattıkları şeyler başlarından geçti. İşte ayrıntılı bir şekilde Musa Aleyhisselam ve Hızır Aleyhisselam'ın kıssası. 3401 numaralı hadis. 3401 numaralı hadis. Sahih-i Buhari Peygamberler Kitabı. Said İbni Cübeyr dedi ki, tabiinden, yani Peygamber Aleyhisselam'ın ashabını görenlerden, Abdullah İbni Abbas'a dedim ki, Nevfel el-Bikali, Nevfel el-Bekali Bikali, Hızır ile arkadaşlığı olan Musa'nın İsrail oğullarına gönderilen Musa olmadığını, onun başka bir Musa olduğunu ileri sürmektedir. Abbas'ın oğlu Abdullah dedi ki, Allah'ın düşmanı yalan söylemiştir. Bize Übey bin Kâb'ın Nebi Aleyhisselam'dan naklen anlattığına göre Musa Aleyhisselam İsrailoğullarına bir hutbe irad etmek üzere ayağa kalktı. Hitabe seslendi. En bilgili insan kimdir diye soruldu. O da benim dedi. Yüce Allah ona ilmi kendisine havale etmediği için sistem etti. Yani diyecekti ki en bilgili, en alim Allah'tır diyecekti.
Ama Musa Aleyhisselam insanlar arasında kim sorulduğunu zannetti. Dedi ki en alim benim. Bu sefer Allah dedi ki hayır. Senden daha alim kimseler de var. Benim iki denizin birleştiği yerde bir kulum var. O kulum senden daha hayırlı. İki denizin birleştiği yer. Mecmu'l Bahreyn. Musa dedi ki Rabbim onunla beni kim görüştürebilir? Süfyan bazen de Rabbim onunla nasıl görüşebilirim dedi diye rivayet etti. Musa aleyhisselam kendisinden daha alim olan Hızır aleyhisselamla görüşmek istedi. Çünkü Allahu Teala Hızır'ın ondan daha alim olduğunu söylemişti. Şüphesiz ki bir konuda Hızır aleyhisselam daha alim, biraz sonra gelecek. Başka konularda da Musa aleyhisselam. Dedi ki Rabbim Musa aleyhisselama bir balık al, onu bir zembile koy. Yani bir zembil, eskiden eşyaların taşındığı torbadan dikilmiş bir şey. Balığı nerede kaybedersen o kimse oradadır. Musa bir balık alıp onu bir zembile koydu. Sonra kendisi ve genç olan arkadaşı Yuşa bin Nun ile birlikte yola koyuldu. Nihayet o kayanın yanına vardıklarında başlarını koyup uyudular. Yattılar. Musa uyudu. Balık çırpındı. Zembilden çıktı, dirildi yani ve denize düştü. Denizde bir serap halinde yolunu alıp gitti. Yani iz de yaptı. Allah suyun balığın üzerinde akıntısını tuttu ve su bir takı andırdı. Bu tak gibi bu şekilde oldu dedi. Bir tak gibi bu şekilde oldu dedi. Fakat yollarına koyuldular. Yani o balığın önlerinden kaybolup gittiğini hesap edemediler. Zaten Musa Aleyhisselam da uyuyordu. Genç arkadaşı. Yürüdüler. Ertesi gün olunca Musa yanındaki gence bize yemeğimizi getir. Gerçekten biz bu yolculuğumuzdan dolayı epeyce yorulduk. Yani o ana kadar hiç yorulmamışlardı ve acıkmamışlardı da. Musa Yüce Allah'ın kendisine emrettiği yeri aşıncaya kadar yorgunluk hissetmemişti. Yanındaki genç ona dedi ki, gördün mü? Biz kayanın yanında dinlendiğimizde ben sana balığın denize koyulup gittiğini söylemeyi unuttum. Yani balık zembilden çıktı, hareket etti, dirildi, gitti. Hem de kuru yerden ve sonra denizde. Bunu sana söylememi de şeytandan başkası unutturmadı. Balık hayret verici bir şekilde denizde yol alıp gitti dedi Yuşa bin Nun aleyhisselam. Belki o da bir peygamber ama Kur'an'da ismi geçmiyor. Ama işte Peygamber aleyhisselatü vesselamın hadislerinde söz geçiyor. Ve huve fetahu Yuşa bin Nun diyor Peygamber aleyhisselatü vesselam.
Bu Yuşa Filistin'i fetheden orduların da komutanı olacak Musa ve Harun Aleyhisselam'ın vefatından sonra. Musa Aleyhisselam deniz balık için bir serap, yani bir çeşit tünel, onlar için de hayret edilecek bir husus olmuştu. Açıklamasından sonra Musa Aleyhisselam ona dedi ki, genç arkadaşına, hizmetçisine, işte bizim aradığımız buydu deyip her ikisi de izlerini takip ederek gerisin geriye döndüler. Nihayet o kayanın yanına vardılar. Bir elbiseyle üzerini örtmüş bir adam ile karşılaştılar. Musa selam verdi. O da selamını alarak, senin bulunduğun yerde selam ne gezer dedi. Ben Musa'yım dedi Musa Aleyhisselam. Adam, İsrailoğullarının Musa'sı mı? Yani İsrailoğullarına gönderilen peygamber Musa mı diye sordu. Evet, sana öğretilen doğru bilgilerden bana da öğretmen için yanına geldim dedi. Ona dedi ki, ey Musa, ben Allah tarafından gelmiş ve Allah'ın bana öğrettiği, senin ise bilmediğin bir ilme sahibim. Sen de Allah'ın sana öğretmiş olduğu, benim bilmediğim, Allah tarafından sana verilmiş bir ilme sahipsin. Demek ki Musa Aleyhisselam'a verdiği ilim var, Hızır Aleyhisselam'a verdiği ilim var. Bu iki ilim farklı ilimler ve Hızır Aleyhisselam diyor ki bendekini sen bilmezsin, sendekini de ben bilmem. Musa dedi ki ben sana tabi olmak istiyorum bu ilimleri öğrenmek için. Hızır, sen benimle kalmaya sabır gösteremezsin. Hem hakkında yeteri kadar bilgi sahibi olmadığın bir şeye karşı nasıl sabredebileceksin? Acayip bilgiler var bende dedi. Yüce Allah'ın büyük bir iş yaptığım buyruğuna kadar geçenleri anlattı. Yani Kur'an-ı Kerim Kehf suresinde Rabbimiz Teala bunları anlatıyor. Deniz kıyısında yürümeye koyuldular. Bulundukları yerden bir gemi geçti. Yeni sahipleriyle kendilerini taşımaları konusunda konuştular. Kendilerini gemiye bindirmelerini istediler. Gemidekiler Hızır'ı tanıdılar. Demek ki Hızır Aleyhisselam oralarda yaşayan birisi, bir peygamber ya da bir Müslüman. Ve onu herhangi bir ücret almadan taşıdılar. Gemiye bindikten sonra bir kuş gelip, geminin kıyısında bir yere kondu. Denize bir veya iki defa gagasını daldırıp çıkardı. Hızır ona dedi ki, ey Musa, benim ilmim ile senin ilmin Allah'ın ilmine göre ancak bu kuşun gagasıyla denizde eksilttiği miktara benzer. Bu kuş denizden ne kadar su aldı? Bizim seninle benim ilmimin işte bu kuşun aldığı kadar bile değil denize nispetle. Ki Allahu Teala'nın ilminin zaten sınırı yok. Kehf suresinde okuyacağız.
Derken Hızır baltayı alıp bir tahtayı söktü. Musa kaşla göz arasında Hızır'ın elindeki keser ile bir tahtayı sökmüş olduğunu görünce ona dedi ki sen ne yaptın? Bunlar bizi ücretsiz taşıdılar. Sen kalkıp onların gemilerini içindekiler suda boğulsun diye derin. Gerçekten görülmedik bir iş yaptın. Hızır dedi ki ben sana benimle birlikte kalmaya sabır gösteremezsin dememiş miydim? Musa dedi ki unuttuğumdan dolayı beni sorumlu tutma. Bu işimde de bana zorluk çıkarma. Musa'nın bu ilk itirazı unutmaktan dolayıydı. Denizden çıkınca başka çocuklarla oynamakta olan bir çocuğun yanından geçtiler. Hızır onun başını yakalayıp eliyle şu şekilde kafasını kopardı. Allahu Ekber. Süfyan parmak uçlarıyla bir şey koparıcasına işaret etti. Musa ona dedi ki sen tertemiz bir nefsi başka bir cana karşılık olmadan nasıl öldürdün? Sen gerçekten kabul edilmeyecek bir iş yaptın. Olur mu bu? Hızır dedi ki ben sana benimle birlikte bulunmaya gücün yetmez dememiş miydim? Musa dedi ki artık bundan sonra sana herhangi bir şeye dair soru soracak olsam benimle arkadaşlık etme. O takdirde tamam tarafımdan da mazur görüleceksin. Haklısın diyeceğim. Yollarına koyuldular. Nihayet bir kasaba halkının yanına vardılar. Kasaba halkından kendilerine yemek yedirmelerini istediler. Misafir etmelerini. Fakat kasaba halkı onları misafir etmek istemedi. Musa ile Hızır aleyhisselamlar kasabada yıkılmaya yüz tutmuş, yani yan yatmış bir duvar buldular. Bu şekilde eliyle işaret etti. Süfyan da aşağıdan yukarıya doğru bir şeyi sıvazlarcasına işaret etti. Onun eğilmiş olduğunu yalnızca bir defa söylediğini dinledim dedi. Ve sonra Hızır aleyhisselam işte hemen onu kaldırdı ve düzeltti. Yani yeniledi. Musa dedi ki biz bunların yanından geldik. Onlar bize yemek vermediler. Bizi misafirde etmediler. Sen kalktın onların duvarlarını düzelttin. İsteseydin buna karşılık onlardan bir ücret alırdın. Hem bizi misafir etmediler, ücretsiz sen onlara iş yaptın. Hızır dedi ki işte bu olaydan sonra ben ve sen ayrılıyoruz. Fakat senin tahammül ve sabır gösteremediğin şeylerin açıklamasını sana bildireceğim. Nebi Aleyhisselam buyurdu ki ve olayları anlattı Rabbimiz Teala bize Kehf suresinde okursunuz, okuyacağız inşallah. Nebi Aleyhisselam buyurdu ki Kehf suresi Musa Hızır Aleyhisselam'ı anlatan ayetler. Şimdi Muhammed Aleyhisselam'ın değerlendirmesi şu. Keşke Musa sabretseydi, Yüce Allah'ın bize onların başından geçenlere dair haberleri anlatmasını çok arzu ederdik. Ve üç olay var. Kaderden üç olay. Bütün yaşanılan, dünyada yaşanılan bütün olayların sanki bir açıklığa kavuşturulmasıdır bu olaylar. Süfyan dedi ki Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdu. Allah Musa'ya rahmet eylesin. Eğer sabretmiş olsaydı Yüce Allah onların başlarından geçenleri de anlatırdı. Daha nice nice kaderden biz kesitler seyrederdik. İbn Abbas diyor ki Çünkü arkalarında bir her gemiyi zorla gasp eden bir hükümdar vardı. Buyruğundaki, arkalarındaki anlamındaki lafız önlerinde anlamına gelecek şekilde emamehum diye okumuştur İbn Abbas'ta. Çocuk ise kafirdi. Yani ileride bir zalim adam vardı, sağlam gemileri gasp ediyordu. İstedi ki Hızır Aleyhisselam az bir zararla gemiyi kurtardı. Yani insanların başına gelen malla ilgili bir sıkıntı daha çok sıkıntıya engel oluyor. Bu ayetten ve bu olaydan bunu anlıyoruz. Çocuğa gelince çocuk ise kafirdi. Ana babası da mümindi. Sonra Süfyan bana dedi ki ben bu hadisi ondan iki defa dinledim ve bu hadisi ondan belledim. Süfyan'e sen bunu Amr'dan işitmeden önce mi bellemiştin yoksa onu başka bir kimseden bellemiştin? Bu sefer ben bunu kimden belleyebilirim ki diye sordu. Ayrıca bunu benden başkası Amr'dan rivayet etmiş midir ki? Ben bu hadisi ondan iki ya da üç defa dinledim ve bunu ondan hıfzettim diyor. Çocuğa gelince çocuğun ana ve babası Müslüman, büyüdüğü zaman onlara zarar verecek. Rabbimiz onun ölümünü murad ediyor, onlara daha hayırlı çocuk veriyor. Ve böylece insanların en kıymetli, en kıymetli, değerli çocukları öldüğü zaman bu olayı hatırladıkları zaman istiyor ki Rabbim bu olayı hatırladıkları zaman işte Rabbimin bundan da bir hikmeti var desinler de kaderin arka planını böylece seyretmiş olsunlar istiyor diyor Musa Aleyhisselam, Hızır Aleyhisselam. Ve duvara gelince duvarın altında hazine var. O hazine yetimlerin, ana baba yok, yetimler var. Şimdi bu duvar yıkılınca duvarı yapmak için başkaları teşebbüs edecek. Bu sefer hazineleri onlar alıp götürüp gidecek. Ama Allah'ın emriyle Musa Hızır Aleyhisselam şunu yaptı. Duvarı düzeltti. Duvar epey bir sağlam duracak. Çocuklar büyüyecek. Çocukların büyümesine yakın duvar yıkılacak. Yıkılmaya yüz tutunca onlar duvarı yenileyecekler. Allah'ın kendilerine nasip ettiği babalarından kalan o mirasa, tertemiz hazinelere sahip olacaklar. Zaten bütün bunları diyor ki ben kendiliğimden yapmadım, Rabbim bana bunları emretti diyor Hızır Aleyhisselam. İşte Hızır Aleyhisselam'la beraber olan Musa Aleyhisselam İsrail oğullarının Musa'sıdır ve diğer öteki adamın itiraz ettiği gibi değil. Allah'ın izniyle Peygamberler kitabından devam edeceğiz. Sahih Buhari ve diğer hadislere de inşallah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.